Arkadaşlar biz bir oyun oynadık. Oyunun kurallarına göre kartı bu yağmurdan kart çıkacak. İsteyen istediği hamuru seçti. Bana kart çıktı yani. Cemre bugün her istediğimi yapacak. Arkadaşlar. Hadi videoya geçelim. Cemre, bana su getirir misin?
Ne?
Hadi bana su getir. Cemre.
Al su.
Hayır ya. Su getir. Anlatmak zor biraz.
Ne için? İçmek için mi?
Arkadaşlar Cemre'ye biraz bir şey anlatmak zor ama ilk bu kartı aldı. Bu kart çok iyi bir kart.
Ecem, içmeyecekler suyu.
İçeceğiz. Bakın kart bu. Aa bak getirdi. İçeyim mi? Çeşme suyu değil, değil mi? Değil mi?
Hadi şimdi ben içeyim.
Allah. Bardağı geri götür. Bardağı geri götür.
Sen götür. Al sana telefonu.
Bardağı götür.
Bakıyorum.
Hayır. Bardağı götür dedim. <laughs> Tamam götür, evet öyle.
Evet.
Öyle git git git. Cemre hadi bardağı götür. Beni çıldırtacak bu.
Al sana tabak.
İçine bir şeyler koy öyle gel.
Tamam. Ama bunun içine bir şeyler koy.
Bu arada arkadaşlar çamurdan çıkmış gibi özür dileriz kart. Hamurun içine koyduk ya, hamurun rengi kahverengi. O yüzden böyle hamur yapışmış üstüne.
Cemre ne yapıyor acaba? Tamam oldu. Şimdi geldi.
Hadi açalım.
Ben bunları çok seviyorum biliyor musun?
Ben de seviyorum. Bu benim, hadi açalım.
Normal değil ama bu. Bunları çıkartmak zor.
O yüzden bu çok bozuluyor. Ya benim
Bunlar normal yenilecek değil arkadaşlar. Bunlar dondurma olmuş artık. Buzlukla bekleye bekleye.
Anne, anne elim üşüdü. Anne, elim üşüdü.
Arkadaşlar bir dakika bekleyin.
Halının üstünde yiyorsunuz, anlaştık mı?
Anne.
Sadece yeşil halının üstünde yiyorsunuz, anlaştık mı?
Anlaştık. Arkadaşlar. Çok iyi. Tadı mükemmel. Kartayla ben de yırtılana kadar oyuna devam. Oyun hiç bitmeyecek çünkü kartı hiç kaybetmeyeceğim. Çünkü Cemre yırtarsa oyunun kurallarına aykırı oluyor. Başka birisinin yırtması gerekiyor. Anlaştık mı arkadaşlar? Kurallar böyle. Arkadaşlar çok iyi gidiyoruz. Bunu bir kere yapabilirim.
Aras'cığım alabilirsin.
Çok iyi. Cemre'nin dili pembe olmuş. Onu gösteriyor. Arkadaşlar çok iyi gidiyoruz şu an. Cemre istediğim her şeyi yaptırıyorum çünkü. Cemre ağla. Hani bak bende kart var. Dediğimi yapmak zorundaydın. Hani ağla. <laughs> Bu Cemre çok komik. Kartımı alacaksın sen. Nasıl alacaksın? Ya Cemre kartı alamıyorsun oyunun kurallarına göre.
Ay.
Ay. Az kalsın kartı yiyordum.
Ay. Ay. <laughs> Şimdi sen bana onu yedi.
Al ye.
<laughs>
Gerçekten yedi kız.
Anne bir daha yedi.
Sen bana yapacaksın.
Ay.
Kimden düştü o?
Ay.
Neyse yiyeyim.
Ay.
Yedi.
Ay.
Hayatımda yediğim en iyi dondurma bu.
Ha, bana bakın.
Cemre ne yapıyorsun? Ver arkadaşlar da yesin.
Ay.
Oraya değil. Şuraya kızım şuraya. Al ye. <laughs> Neyse. Cemre bana bir su getirsene.
Anne arası su geldim.
Tamam. Tamam bir dakika. Bu kadar olmuyor.
Cemre istediğimi yaptırabiliyorum. Çok iyi. Arkadaşlar bu arada ben kralım. Cemre hizmetçi. Oyunda. Oyunu iyi ki bulmuşum, çok iyi. Bu hayatımda yediğim en iyi şey.
Al bakalım.
Teşekkürler.
Üstüne dökeyim de.
Yerine koy.
Kafa çarptım. Ay parlak.
Oradan izleyebiliyorlar bizi. Biz de onları izleyebiliyoruz. Gördün mü?
Aşkım. Bak çeşme akıtıyor.
Cemre arkadaşlara bak.
Aa, benim elimi ye elimi. <laughs>
Cemre.
Ay benim parlağımı ye parlağımı.
Cemre gene ağla. Gene ağla.
Ay benim dudağımı ye dudağımı.
Cemre. Cemre. Bağır.
Ağla. Bu Cemre beni çıldırtacak.
Ben söylüyorum.
Ne? Harbiden de ruj sürmüş ya. Pembe dudaklı kız oldu bu artık.
Bakayım anneye.
Cemre bağır.
Burnuma bak.
Cemre bağır. Ağla.
Ne?
Cemre zıpla. Cemre. Cemre. Televizyonun önünde zıpla hadi. Bağır şimdi, zıplayarak bağır. Yere yatıp ağla. Cemre beni çıldırtacak.
Al sana bok.
Ya kızım be. Sen de ne çıktın?
Al sana, al sana toka.
Bağır. Bağır dedim.
Al sana bok.
Cemre bak. Bu bende var bana. Bağır. Öyle değil. Aras ne yapıyorsun diye bağır.
Aras ne yapıyorsun?
Hayır, Aras ne yapıyorsun diye bak şöyle yap. Aras ne yapıyorsun?
Aras ne yapıyorsun?
Aras beni dövme de.
Aras beni dövme de.
Aras beni dövme.
Aras beni dövme.
Bağırarak söyle.
Aras beni dövme.
<laughs>
Aras ben bunu sılınca dişim üşüyor.
Benim de üşüyor. Ama benim üşüyemez ki, dişim yok.
Damlatmıyorsunuz değil mi anneciğim?
Ne?
Damlatmıyorsunuz yerlere değil mi?
Evet.
Aras sana oldu yerim anne.
Yeşil halıda yiyin sadece.
Anne Aras düşürdü.
Aşağı.
Anneden kap iste. Anneden kap iste.
Anne bize top yardım.
Arkadaşlar, dünyanın en iyi elması karşınızda dondurma elma.
Nereye döktün?
Toka.
Koltuğa mı döktün? Dur ben sileyim, silemem bekle.
Ama eline al, eline.
Hı?
Alın alın arası döküp silsin orayı.
Anne elini aldı Söyle.
Tamam sen söyle silsin.
Allah sil. Anne Allah sil diyor. Allah sil diyor.
Sen sil o zaman.
Hayır.
Kaşığı götür.
Götür sen götür.
Ama bak kart bende.
Hayır sen.
Cemre.
O ben tartımı.
Hayır alamıyorsun. Cemre. Götür. Cemre oyunu bozma ama.
Sen desin.
Cemre bak istediğini yaparım ha. Götür.
Olan kadın nerede?
Kağıdımı vereceğim tamam. Sen şunu götür ben sana kağıdımı vereyim o sırada. Hadi sen git. Ama şunu da götür.
Ne?
Bunu da götür.
Hı.
Bu Cemre bilmiyor ki ona kağıdı vermeyeceğim. <laughs> Vermiyorum.
Kadını ver. Alacağım.
<laughs> Vermiyorum bak bende. Altınları vardı bitti. Dolarları vardı <laughs> bitti.